Başlıyor. Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda tanıtımını yapacağımız ürünümüz 10 kilo Altus çamaşır makinesinin tanıtımını yapacağız. Tabii ilk önce videomuzu bir izleyelim. Genel olarak bir bakalım. Makinenin rengi ve içerisindeki kazan yapıları, program ayarları, dijitali nasıl olduğunu bir görelim. Ve ondan sonra ürünün genel özelliklerine bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Altus 10 kilo çamaşır makinesini tabii biz burada görsel olarak bakacağız. Çünkü en son konumda yorumlamalarını yapacağımız için şöyle görsel olarak bir izleyelim. Tabii malzemenin hem kalite olarak üzerindeki bulunan ve görünen tuş takımlarına kadar hepsine tek tek bir bakalım şöyle. Arçelik'te hızlı 14 dakika, bunda tabii mini olarak kullanmışlar. Mini 14 dakika diye gösteriyor. Sıcaklık 90'a kadar, devir 1200'e kadar gösteriyor ve 10 kilo olduğu için yorgan yıkamaya kadar mevcut arkadaşlar. Kapak yapısını 10 kiloda gri kullanmışlar. Normalde aslında beyaz olsa birazcık daha kendini daha iyi gösterir gibiydi. Şu anda enerji etiketini görüyoruz. Sıkma performansı B'ymiş bu arada. Deterjan kabının bulunduğu yerlerde istediğiniz zaman tabi burada sıvı deterjan kabı da kullanabiliyorsunuz. Şu andaki toz haznesi. Kazan yapısı bu arada elmas kazan özelliğine sahip. Kir çıkartma ve çitileme özellikleri birazcık daha üst seviyede oluyor bu kazan.